Boş oraya evi zaten alma.
Ya ben zaten taksitle alırım da işte. Ama polis var lan.
Lan dur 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 lan, lan çevirme var lan.
Aha durdurdu bizi.
Çek lan ya.
Gençler yolculuk nereye?
Abi biz Maraş'a gidiyoruz.
Nereden geliyorsunuz?
Antep'ten.
Ehliyetinizi, ruhsatınızı görebilir miyim bir?
Abi. Abi fotoğrafta yakışıklı değilim ama idare et.
Gerçekte de pek öyle diyorsun ama
<laughs>
bu ne böyle ya?
Abi o Fransız kimliği. Ya ben Fransa'dan geliyorum. Tatildeyim.
Hmm, adresin yok mu senin?
Adres e, var.
Nerede?
Ben ailemle yaşıyorum.
Ailen nerede oturuyor?
Evde.
Ya kardeşim sen benimle dalga mı geçiyorsun? Ev hangi ev?
Ya komşunun evinin yanında abi.
Ya Allah'ım ya Rabbim. Hep benim buluyor böyle ya. Kardeşim komşunun nerede? Komşun nerede oturuyor?
Abi bizim evinin karşısında.
Buna ne kullandırdınız ya?
Bir şey kullanmadı abi.
Abi ben Antep'ten beri bu Passat'ı kullanıyorum.
Sen ne içtin kardeşim?
Abi bir ayran içtim.
Ya in aşağı in. İn. Hep beni buluyor böylesine zaten gel.
Abi yanlış anlama ya.
Yanlış anlayacak hiçbir şey yok gel. İşlemlerini yaptım. Memurun.
Cezayı da yedik.
Yedik lan cezayı da yedik.